Güzelmiş. Çinkoyu biraz arttırın.
Bolu Mengen çeşidi.
Kuruman gelsin.
Evet, Bolu Mengen çeşidi. Bu sene bunu çalıştık.
Evet.
Tohumu elimizde yoktu. Sürdürülebilir diye, yerli tohum diye bunları çalıştık.
Böyle hasat ettiğimiz belli olsun. Bunlar acı mı?
Yok, onlar tatlı kıl biber başkanım.
Güzel.
Heh.
Dayanıklıdır diyorsun ha?
Adaptasyon sağlamış. Yani sadece biraz hıyarlarda, salatalıklarda biraz sorun oluyor.
Evet.
O da çevreden kaynaklanıyor o da.
Diğer türlü.
Başkanım Allah nasip etsin.
Bismillah. Allah bereket versin.
Başkanım şöyle gelebilir misiniz?
Güzel.